Intel'in yeni Bonanza Madeni çipiyle kripto madenciliği pazarına girdiği bildirildi. Mikroçip devi Intel, kripto ve Bitcoin madenciliği donanım pazarına büyük bir şekilde girmek üzere olabilir. Çok uluslu teknoloji devi, Şubat ayında başlayacak olan Uluslararası Katı Hal Devreleri Konferansı'nda Bonanza Madeni işlemcisini tanıtacak. 20. Intel'in sunumu, ultra düşük voltajlı enerji tasarruflu Bitcoin madenciliği ASIC olarak tanımlanan yeni çipi detaylandıracağı vurgulanan çip sürümleri kategorisinde planlandı. ASIC, özellikle kripto madenciliğinde yer alan sayı kırma için uygun olan uygulamaya özgü entegre devreleri ifade eder. Intel kripto madenciliği mücadelesine atlıyor. Intel'in kripto madenciliğine girmesi, yakında Bitmain'in beğenileriyle rekabet edebileceği anlamına geliyor. Teknoloji Haber Bülteni Tom'un donanımıyla konuşan bir Intel sözcüsü şunları söyledi. Intel laboratuvarlarında yapılan yol bulma çalışmalarından başlayarak birkaç yıldır SHA-256 optimize edilmiş ASIC'ler etrafında tasarım çalışmaları yaptı. Gelecekte daha fazla ayrıntı paylaşacağız. Aralık ayı sonlarında yayınlanan canlı yayında grafik işlemcisi başkanı Raja Koduri, şirketin özel kripto madenciliği donanım ve teknolojileri üzerinde çalıştığını belirtti. Koduri, yeni çipin grafik, oyun ve tüm bu harika şeyleri yapacak grafik işlemcilerden, GPU'lar, tamamen ayrı olacağını doğruladı. Şirket, madenciliğe özgü yeni işlemciler için geliştirme yolunda zaten uzun bir yol kat ediyor. Terms, 2018'de Intel'in yüksek performanslı Bitcoin madenciliği için optimize edilmiş bir SHA-256 şifreleme veri yolu kullanan özel bir işleme sistemini patentlediğini bildirdi. Oyuncular zaten kripto madencilerinin ellerinde acı çekiyorlar. Çünkü kısmen Covid-19 pandemisinin neden olduğu küresel bir grafik kartı sıkıntısı fiyatları gökyüzüne yükseltti. 3 yıllık grafik kartlarının fiyatlarının artık yeni olanlardan daha fazla olduğu birçok ülkede GPU'lar için ikinci el bir pazar ortaya çıktı. Geçtiğimiz yıl Coinbase hisselerinde 780 bin dolarlık hisseyi ortaya çıkaran Intel, rakipleri Nvidia ve AMD'ye karşı çıktığı için bu yıl bir aşamada Intel ARC Alchemist olarak adlandırılan ilk ayrık oyun grafik kartı serisini piyasaya sürecek. Daha fazla oyuncuya çok ihtiyaç duyan bir pazarda Bitcoin madenciliği ekosistemi görünümü. Çin'in Bitcoin madenciliği operasyonlarını yasaklamadaki kaybı Amerika'nın kazancı oldu. Göç sona erdi ve hash oranları 15 Ocak'ta tüm zamanların en yüksek 207 2 ES, saniyede EHS seviyesine ulaşmak için tamamen iyileşti. Cambridge Üniversitesi'nin küresel madencilik haritasına göre, Ağustos ayından bu yana güncellenmemiş olan Birleşik Devletler, hash gücünde toplamın 35,4 ile hakim olduğunu belirtti. Bunun büyük bir kısmı yenilenebilir enerji kullanacak ve bu arada Çin haritadan düştü. Kaynak, BeInCrypto.com.